Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şimdi sizlere Çorum'un tokmak köftesini yapacağız. Köftemizi yapmak için ilk önce malzemelerimizi sayalım. Malzemelerimiz birazcık bulgur, sarımsak ve soğan, olmazsa olmaz reyyanımız, daha sonra biber, pul biber, tuzumuz, biraz salçamız ve de köftemizi yapacak malzememiz kıymamız. Şimdi soğanımızı koyuyoruz. Tüm malzemelerimizi karıştırdık. Şimdi de sıra kaşığımızla karıştırmaya geldi hepsine. Tokmağımızla beraber dövmeye başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi birazcık kıvama getirdik. Birazcık daha dövüyoruz. Şimdi arkadaşlar tokmakla dövmeyi bıraktık. E, ellerimizle yoğurmaya geçeceğiz. Arkadaşlar şimdi tokmaklamayı bıraktık ve şimdi yoğurmaya başladık. Evet arkadaşlar, şimdi çörekliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi de çöreklerimizi pişiriyoruz.